Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Rusya'da çok büyük alarm verildi. Değerli izleyenler, Putin ziyaretlerini iptal etti. Rusya'da Bryansk bölgesinde Ukrayna'ya ait sabotaj grubunun silahlı saldırısında bir kişi hayatını kaybetti. Putin olay üzerine Stavropol ziyaretini iptal etti. Kıymetli takipçilerimiz, Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Bryansk bölgesindeki silahlı saldırının ardından oluşan durum nedeniyle Stavropol bölgesine ziyaretini iptal ettiğini, konuyla ilgili Rus güvenlik güçlerinden düzenli bilgi aldığını söyledi. Peskov, Rusya'nın Bryansk bölgesinde Ukrayna'ya ait olduğu belirtilen sabotaj grubunun düzenlediği silahlı saldırılarla ilgili gazetecilere açıklamalarda bulundu. Bunun bir terör saldırısı olduğuna dikkati çeken Peskov, şimdi teröristlerin etkisiz hale getirilmesi yönünde önlemler alınıyor. Uluslararası toplumun her zaman yaptığımız gibi bir tür terör saldırılarına karşı dikkat çekmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Peskov, Putin Kremlin'de düzenli olarak güvenlik güçlerinden olayla ilgili bilgi alıyor. Rusya Federal Güvenlik Servisi Müdürü Alexander Bortnikov, Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Federal Ulusal Muhafız Servisi Müdürü Viktor Zotolov, Putin'e rapor veriyor. Ukraynalı militanların saldırısının ardından Bryansk bölgesinde gelişen olaylar söz konusu ifadelerini kullandı. Putin'in Bryansk bölgesindeki silahlı saldırılar nedeniyle Kuzey Kafkasya'daki Stavropol bölgesine planladığı ziyareti iptal ettiği bilgisini paylaşan Peskov, Putin öğretmen yılı açılışını yapacak ve eğitim programının katılımcılarıyla buluşacak, ancak bariz nedenlerden dolayı bunu video konferans yoluyla yapacak ifadelerini kullandı.